Cihan abi mezarcı. House mezarcı burada.
Oğlum Türk dolu ya.
YouTuber. Cihan abi, Cihan abi bana şerif abi.
Cidden mi lan burada? Cidden mi burada?
Ben de Cihan'ın yanında da adam var.
Tamam dur. Bu bot zaten, bot mu? Bot gibi.
Hepsini tanıyorum.
Ben tanımıyorum kim bunlar lan.
I need a weapon.
Tıs, e, tıs, e, tıs Merve.
Beyler tabanca yok ha.
O. Ay.
Boş ver arkadakini, öne bak. Ben buradan dolaş. Gel.
E, Mami önünde. He o değilmiş, Azerbaycanlıymış.
Bunda kuzgun vardı. Bir vs dört atıyor. Sakin. Adam nerede başka? Helalsin. Benim sağımda. Aldım.
Okay.
Hile bu.
Enemies ahead.
Oğlum bu ne?
Vallahi yat aşağıya yat hile.
Işınlanıyor, ping'i var, hile mi?
Hile hile abi hile.
Oğlum.
Gel kanka gel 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 şuna gel. Gel gel şimdi.
Adamlar canları bir lan. Geri döndü bir tane bir tane daha.
Açıktasın Cihan.
Yeşil altı.
Bombalı oyna.
Helalsin sen Muhammed.
Yatın be. Arap YouTuber'ın da Hamza abi. Aa adam var Rodop tepesinde.
Geliyorum yeğenim.
<laughs> Cihan bas gaza bas. Bayrağı oynuyorsun.
Tamam. Tamam. Hamzalı.
Oy.
Yok mu bir tane daha Hamzalı o işi? Uy, ben de geldim.
Sağda baygın. Cihan oynayın.
Bak. Zahir sen oyna kanka ona, ben A V M'yi kesiyorum burayı. Gel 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 gel.
Oğlum Cihan boş yapıyor. Ambarcısın düşüyorsun orada ya. Ya sanki kafanla oraya başlıyorsun.
Cihan kavra geç kanka, geliyor.
Adamın canı yok canı. Adama headshot attım. Headshot atıyor adamlar.
Nerede adam?
Hamza abi de, Hamza abi de caz yapıyor ya. Hamza abi ambarla vuranlar hakkını şimdi yani.
<laughs> Ambarda olsan alırdın ya.
Ya aynen ambarla olsam o iş bende.
Düşün ambar orası.
Aa, o iş bende ya ambar olsam. Ya o değil adamı vurdum da. Düşmedim bak bekle ben. Bekle bomba.
Bak adam pencereden bakıyordur.
Geliyor.
Sırtınızdan vurmasın.
Gel.
Beraber geç kalın gel.
Cihan tam üstünüz. Aynen orası.
Lan.
Oğlum ya.
Yanıyor Fuat abi. Hızlı gidiyor canım.
Hadi. Bir kişi kaldı. <laughs> Yatıyor o da yerde ya.
Abi iki anahtar.